Herkese iyi geceler arkadaşlar. Bugün günlerden on yedi Mayıs e, Cuma günü olan çalışmamı göstereceğim. Bugün ne yaptım? dokuz saat çalışmışım arkadaşlar. Bir deneme çözdüm. Pek bir şey yapmadım. Full konu çalıştım tarih edebiyattan. E, şu an on sekiz Mayıs gece bir falan. Öyle işte. Tarih edebiyattan konu çalıştım. Bir de bunu çözdüm. Netlerimi göstereyim arkadaşlar. Zaten eksik olan yerimi biliyorsunuz zaten. İnşallah bu iki hafta içerisinde oturur tarihim. Edebiyat yirmi bire üç geldi. Tarih beş doğru dört yanlış bir boş. Bildiğiniz gibi. Coğrafya dört doğru iki yanlış. Coğrafyası bu üç adım denemelerinin biraz yorum istiyor. Yorum yanlışlığı olabiliyor. Sos iki tarih beş doğru beş yanlış bir boş. Tarihten toplam on bir soru kaçırmışız. Coğrafya dokuz doğru iki yanlış. Felsefe on doğru iki yanlış. Din dört doğru iki yanlış. Dini de çok zordu arkadaşlar. <clears throat> Dinde de bayağı yanlışım çıktı. iki yanlış. Yani netlerim genel olarak iyi, sağlam netler. Ama işte bu lanet tarihten gidiyor netlerim. Tarihten iyi yapsam, yani yirmi bir sorunun on yedi on sekiz tanesini yapsam zaten netlerim, A Y T netlerim altmış beş yetmiş arası sabitlenir. Ama tarih kötü olduğu için on bir sorum gidiyor zaten banko. Gördüğünüz gibi. Bu üç denemedir öyle zaten. elli sekiz doğru yirmi yanlış mesela. yirmi yanlışın on biri tarih. Siz düşünün. Şöyle edebiyattan yanlışlarım da çok basit yanlışlar zaten. Mesela şu şar-, şarkıymış. A da olabilir demişim. Kaside yaptım. A yaptım, değiştirdim mesela. Konu eksiğim var burada. O ayrı mesele. B de olabilir dedim. B oldu. İki şık arasında kaldım. İkincisi çıktı. Bunda da belli hikayeler varmış. Hikaye anlatmıyormuş. Arkadaşım öyle dedi. Sağlık olsun. Tarihi göstermeyeceğim zaten. Şaka gibi yani. Coğrafyada konu eksiğim var. O ayrı mesele. bir ve iki yapmışım. iki ve üç çıkmış. Ay, ay. Öyle işte. Artık içimden göstermek bile gelmiyor yani.
Din kültürünü göstermek istiyorum sadece burada. Tamam, bu doğru. Bu da doğru. Yani hiçbir şey anlamadım bu soruda. Tam Darül Aceze yaşlılara bakım yeriydi. Yani yaşlılara bakım yerleri de hastane gibi bir şey olmuyor mu? Bimaristan neydi işte? Bimaristan'ın ne olduğunu bilmiyorum daha. Öyle zordu din kültürüsü. elli üç net geldi. Sınava yirmi gün var. Sınavdaki hedefim yetmiş net. on yedi net eksiyiz. Bilmiyorum. Pes edecek miyiz? Hayır. Bu kalan günlerde tarihi sağlamlaştırmaya çalışacağız. Başka şansımız yok yani. Pes etmeyin arkadaşlar. Pes etmeyenler kazanacak. İyi geceler, iyi çalışmalar.